Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomuzla yine sizlerleyiz. Sizlere yeni reytinglerde olan dizilerimizden biri de üç Kız Kardeş dizisi. üç Kız Kardeş dizisine yeni bir oyuncu dahil oldu. Oyuncularımızdan çok güzel eğitimli oyuncumuz Gökberk Demirci köksal kartal karakterine hayat verecek ve sizler için de oyuncu oyunculuk yeteneklerini bizler için sunacak arkadaşlar. Biliyorum Gökbek Demirci'ni siz çok seviyorsunuz. Sizler için de dizimizin en son görüntülerini sizlerle paylaşım edeceğim ve dizide Türkan'la birlikte yepyeni sahneler canlandıracaklar. Sizler için de yepyeni paylaşımları sunacağım arkadaşlar. Kamera arkası Kasa sitemizden olan görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Gökberk Demirci'nin yeni karelerini görmek istiyorsanız sadece kanalıma abone olun.